Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un koruma birliği 1. şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleogolos'un Koruma Birliği birinci şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim. Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanovic hanedanının üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç Hanedanı'nın üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan dördüncü oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği birinci şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç Hanedanı'nın üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2. Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç Hanedanı'nın üyelerinden Konstantin'in kızı Helene'nin 8 çocuğundan 4. oğlu olan ihtişamlı Konstantinos Paleologos'un Koruma Birliği 1. Şövalyesiyim.
Ben Bizans İmparatoru 2.
Manuel ile Makedonyalı Sırp Dejanoviç.